Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle Football Manager'da Kerem Aktürkoğlu Rebuild yapacağız. Kerem'in bu kariyeri oynadığım tüm F M yirmideki, yirmi ikideki kariyerlerdeki en iyi halini almış. Yani birazdan zaten oyuncunun son takımını gördüğünüzde şaşıracaksınız. Arda Turan'ın resmen o kariyer izinden gitmiş, çok çok iyi yerlere gelmiş. Çok şaşırdım, böyle olacağını hiç beklemiyordum. Hızlıca geçeceğiz ama öncelikle Kerem'in e, oyuna başladığımızdaki ilk profiline bir göz atalım. Gördüğünüz gibi zaten bu standartlarda bile çok çok iyi bir profili var Kerem'in. Ee, Süper Lig'de üst düzey oynuyor. Çeşitli liglerde de e, performans gösteriyordu ama bu kariyerde çok çok kendini aşmış. Yani e, göreceksiniz, fazla şeye geçmek istemiyorum. Spoiler vermeyeyim ama çok çok güzeldi. Hızlıca otuz bir yaşındaki Kerem Aktürkoğlu'na bir göz atalım. Ve işte karşınızda Kerem Aktürkoğlu otuz bir yaşında. üç Şubat iki bin otuzdayız tarih olarak. Şimdi şey kıyaslaması yapacağız. Profilindeki özellik kıyaslamasını yapacağız ama takımı Atletico Madrid çok çok uç noktalara gelmiş. Kariyerinde neler yapmış, hangi takımlara gitmiş, ne, ne bonservisler harcanmış, skora katkısı vesaire ne, ona göz atacağız. Ama ondan öncesinde bir profil karşılaştırması yapalım hızlıca. Profil karşılaştırmasına baktığımızda bitiricilik, dribbling ve ilk kontrole göz atıyoruz. Tabi burada yaş artık otuz bire geldiği için düşmeler mevcut. Yani Kerem'in tam zirvedeki hali bu değil. Bu yavaş yavaş artık Kerem yaşının getirdiği etkilerden dolayı Kerem yavaş yavaş, e, profilinde düşüşler yaşamış ama hala çok güzel profili <laughs> duruyor. Şimdi pas, penaltı kullanma, serbest vuruş ve tekniğe göz atıyoruz. Burada pek bir geliştirme yapmamış teknik olarak ama tabi, e, üç noktada nasılydı bilemiyoruz ama bu hali bile çok iyi. Şimdi göz atıyoruz. Burada göze çarpan kararlılık var. Kerem zaten kararlı bir oyuncuymuş. on altıymış. O aynı şekilde devam etmiş. Özel yeteneğini geliştirmiş. Belki çok daha düş-, yüksekti bu. Yaşı ilerlediği için düşmüş. Soğukkanlılığını çok artırmış. on yedi bir soğukkanlılığı var ve topsuz alanında bir on beş gibi, e, güzel bir sayı elde etmiş. Çeviklik on sekiz, on yediymiş, onu artırmış. Dayanıklılık aynı devam ediyor. Dengesini artırmış. Hız ve hızlanmada hızı artmış, hızlanması düşmüş. Bu muhtemelen dediğim gibi yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz yaşlarında yüksekti ama yavaş yavaş yaşıyla birlikte bunlar da düşmeye başlamış. Oyun karakteristiğini hızlıca rakibine ekarte etmeye çalışır eklemiş ve sol kanattan içe kat eder şeklinde bir, e, oyun karakteri eklemiş kendisine. otuz bir yaş, otuz bir yaşındaki Kerem'le yirmi iki yaşındaki Kerem karşınızda. Biri Atletico Madrid'de, biri Galatasaray'daki hali. Hızlıca geçmişte önemli anlarında neler yapmış, milli takımda, kendi kariyerinde neler başarmış hep birlikte bakalım. Şimdi iki bin yirmi üç yılında direktman ilk yıl zaten, e, haftanın golü vesaire küçük, e, ödüller alarak devam etmiş Kerem ve ilk on bire en iyisini yazdırmış. iki bin yirmi iki yılında, e, başlıyor. Ardından iki bin yirmi üç yılında Süper Ligi ve Türkiye Kupası'nı kazanmışlar. Adını Türkiye'nin en iyi ilk on birine yazdırmış. iki bin yirmi iki ve yirmi üç sezonunda Türkiye Süper Ligi gol kralı olmuş Kerem.
Yine aynı şekilde Galatasaray tarihinin, e, sezonun en iyi ilk on birine yazdırmış ve Türkiye Süper Kupası şampiyonu olmuşlar. Milli takımda adını yazdırmış. Galatasaray'da da aynı şekilde adını yazdırmış. Yani iki bin yirmi dört yılında bir sportif başarı pek sağlamamış ve iki bin yirmi beş yılında da aynı şekilde e, sportif başarı yok. iki bin yirmi altı yılına geliyoruz ve Süper Lig'de yine gol kralı oluyor. Buraya baktığımızda milli takımda ve Galatasaray'da en iyi ilk on birine seçilmiş ve burada ilk sıçrayışını Barcelona'ya yirmi üç nokta beş milyon euro ödenerek sıçrayışını gerçekleştirmiş. Yani direktman Galatasaray'dan Barcelona'ya transfer olmuş ve burada iki bin yirmi yedi yılında transfer olduktan sonra yedek kalmamış ya da e, kadroya alınmama gibi bir durum söz konusu olmamış. Çünkü Barcelona'da en iyi ilk on birine seçilmiş. Yani bu demek oluyor ki Arda Barcelona'da ilk on bir oynayarak o yılın en iyi ilk on birine seçilmiş. Geliyor ardından iki bin yirmi yedi yılında, yani bir yıl kaldıktan sonra Barcelona'da yirmi sekiz milyon euro karşılığında Atletico Madrid'e transfer oluyor, şimdiki takımına. Ardından gelmiş iki bin yirmi sekiz yılında en iyi gelmiş geçmiş en iyi ilk on birine seçilmiş Atletico Madrid'in Arda ile birlikte. Ardından devam etmiş iki bin yirmi iki iki bin yüz, iki bin otuz yılına kadar başarılarına devam ettirmiş. Skor katkısına bakmak istiyorum. Neler yapmış? Barcelona'da ilk yıl yirmi dört karşılaşmaya çıkmış. dört gol iki asistle oynamış. İkinci yıl iki maça çıkmış. Ardından hemen Atletico Madrid'e transfer olmuş. Atletico Madrid'de, e, oyunlarına ilk on bire çıkmasına devam etmiş. otuz iki karşılaşmada dokuz gol dört asistle oynamış. Totalde kırk üç maçta on beş gol beş asistle oynamış. Geliyoruz iki bin yirmi sekiz iki bin yirmi dokuz yılına, yine kırk beş maçta on beş gol atmış. E, asisti burada biraz, e, düşük kalmış ama ortalamanın üzerinde oynamaya devam etmiş. Bu sezonun başında ise on üç karşılaşmaya çıkmış. Toplamda on yedi ve dört golle devam ediyormuş. Yani şu demek oluyor ki ben, e, tüm kariyerlerime baktığımda Kerem'in kariyer planlamasındaki en iyi olduğu kariyer bu oldu. Diğerlerinde Wolfsburg'a, çeşitli Almanya liglerinin standart belli bir, e, seviyedeki takımlarına transfer oluyordu ama burada büyük sı-, sıçrayış yapmış gerçekten. Galatasaray'dan direkt İspanya Ligi'ne gidiyor. Barcelona ve Atletico Madrid'de orada da büyük başarılar sergilemiş. Tabii bir Avrupa Kupası vesaire olsaydı burada kendini daha iyi olurdu ama yani tek şanssızlığı İspanya'da <laughs> kupa alamamış olması sanırım. Çünkü şurada hemen bir göz atalım. Lig ve kupaya baktığımızda sadece Galatasaray'da ve, e, Türkiye Ligi'nde kupalar kazanmış. Onun dışında maalesef orada kazanmamış ama kariyer planlaması açısından çok güzel bir kariyer olmuş bu oyunda Kerem için. Bu video böyleydi. Ee, başka rebuild tarzı videolar vesaire beklerseniz, bekliyorsanız, istiyorsanız da yoruma yazarak belirtirseniz sevinirim. Beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Farklı Football Manager videolarında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.